Selam arkadaşlar. on ikinci sınıfın dönem tekrar videosuyla karşınızdayım. Şimdi bu videoda on ikinci sınıfın şimdiye kadar işlediğimiz konuların tekrarını yapacağız. Ama bundan sonra on bir, on dokuzuncu sınıfların da videoları gelecek. Üniversite sınavına hazırlanacak olan arkadaşlarımızın bu diğer videoları da izlemesi onlar için faydalı olacaktır. Şimdi ilk sorumuz kaymadan ilerleyen bir cismin anlık hızının sorulduğu bir soru. Anlık hızdan bahsedildiği zaman yine aynı formülü kullanıyoruz. Yani hayatımıza yeni bir formül girmiyor. Çizgisel hızımızın formülü V ile gösteriliyordu. W çarpı R, yani açısal hız çarpı R. Şimdi bu R için genel yanılgı sanki R yarıçapmış gibi düşünülüyor. Kesinlikle bu bir kavram yanılgısıdır. R dönen cismin dönme noktasına olan uzaklığıdır. Çembersel hareket yapan bir cisim bir nokta etrafında çembersel hareket yapıyorsa hangi noktada olursa olsun dönme noktası olan, mesela burasının O noktası kabul edelim. Buraya uzaklığı R kadardır. Aslında buradaki R o zaman bizim için yarıçap değil, dönme noktasına olan dik uzaklık anlamına geliyor. O zaman hemen ben K ve L noktalarının dönme noktaları, yani şu zemine olan uzaklığını araştırmam gerekiyor. O zaman L'nin bu kadar, K'nın da dönme noktası olan uzaklığı bu kadar dediğimde soruları da çözebilmiş oluyorum. Hiç hız vektörlerini çizip bileşkelerini almayla uğraşmayın. Şimdi K'nın çizgisel hızı açısal hız çarpı dönme noktasına uzaklığı. L'nin çizgisel hızı açısal hız çarpı dönme noktasına uzaklığı. Dik uzaklığı dedim biraz önce. Dik uzaklığı değil, normal uzaklığını alacağız. Şimdi L noktasının uzaklığı zaten R kadar. O çok belli. Hemen L için yazalım. Açısal hız çarpı uzaklığı R kadar. K'yı bulmak içinse basit Pisagor teoremi uygulamak zorundayız. Hemen diyorum ki K'nın şu uzunluğu iki R kadar, şu uzunluğu üç R kadar. K'nın uzunluğu buranın hipotenüsüne denk geldiği için ikinin karesi artı üçün karesinden K'nın uzunluğunu da kök on üç R kadar bulmuş oldum. E ben bunların oranını arıyorsam K'nın hızının L'nin hızına oranı, yani V K bölü V L'yi arıyordum. W'lar gitti. Kök on üç bölü birden kök on üç cevabına ulaşacağım. İkinci sorumuzda M kütleli bir cismin sürtünmesiz yatay düzlemde L yörüngede, L uzunluktaki yörüngede uzunlukta dolandığını söylüyor. Frekansının F olduğunu veriyor ve diyor ki sana M'i biliyorsun, L'yi biliyorsun, yani R'yi biliyorsun, frekansı biliyorsun. E frekansı biliyorsan periyodu da biliyorsun çünkü tam tersi. Bir de sorunun altta bilgi kısmında P'yi bildiğini soruyor. Hangilerini bulabilirsin? Çizgisel hız, açısal hız çarpı uzaklık. Açısal hız o zaten iki pi bölü t ya da iki pi f merkezcil kuvvet m v kare bölü r ya da M W kare çarpı R ile bulunuyordu. E şimdi ben burada periyodu bildiğim için hemen iki pi bölü T'de yerine koyarak açısal hızını bulurum. Ben bu arkadaşın açısal hızını buldum. L'sini yani R'sini de biliyorsam yerine koyduğumda çizgisel hızını da buldum. Merkezcil kuvvet için M V kare bölü R'ydi. Soru kütleyi bildiğimi söyledi bana. L'yi bildiğimi yani R'yi bildiğimi söyledi. V'yi de ben biraz önce kendim elde etmiştim. O zaman ben bunların üçünü de elde edebiliyorum. Üçüncü sorumuz yatay konumdaki masa üstündeki M bir kütleli cisim dönerken M iki kütleli cismin dengede kaldığını söylüyor. Yani M iki kütleli cisim aşağıya M iki G kadarlık ağırlıkla gitmek isterken üstündeki ipi geriyor. Hemen T eşittir M iki G dedim. Sürtünme yokmuş burası için, o zaman diyorum ki M bir kütleli cisim bu tarafa doğru F bir merkezcil kuvvetiyle dönmeye çalışırken yine buradaki aynı ipi merkezcil kuvvetiyle geriyor. O zaman T eşittir F bir merkezcil kuvveti. O zaman eşitleyelim bunları birbirine. M V kare bölü R ya da M omega kare çarpı R'sini M G'sine eşitleyeceğim. Çembersel hareket yapan M bir kütleli aşağı gitmek isteyen M iki kütleli olduğu için yerine yazıyorum. M bir çarpı açısal hızını iki vermiş, ikinin karesi dört çarpı R'sini iki vermiş iki eşittir. M iki çarpı G'yi de on kullanabileceğimi söylemiş. on dediğimde M bir bölü M iki oranının on bölü sekizden beş bölü dört olduğunu bulabiliyorum. Hemen üçüncü sorumuza geçtik. M kütleli bir araç sürtünmeli hat, sürtünme katsayısında K olduğu bir virajda V hızla hareket ediyormuş. Virajı rahat geçebilmesi için. Bak çok basit, hiç işlemi falan da gerek yok. Seni yoldan dışarıya atmak isteyen kuvvetin merkez kaç kuvveti, gerçekte olmayan merkezle zıt yönlü eşit büyüklükte olan, seni yolda tutan kuvvetin de sürtünme kuvveti. Bu ikisini birbirine eşitleyebildiğin durumda güvenli dönüyorsun. Ama bu işlemi yaptığında, yani merkezcil kuvvetini M V kare bölü R'nini sürtünme kuvvetine K M G'ye eşitlediğinde her seferinde kütlenin bu işle bir alakasının olmadığını görüyorsun. Seni yoldan atacak kuvvet bu, seni yolda tutacak olan kuvvet bu. O zaman merkezcil kuvveti ya da merkez kaç kuvvetini azaltacak etkenler seni yolda tutar. Sürtünme kuvvetini arttıracak etkenler seni yolda tutar. Yani hangisinin hangilerine bağlıdır, artması azalması bile dememiş, kütleye bağlı değil, diğer ikisine bağlıdır deyip rahatlıkla çözebiliyoruz.
Evet, düşey düzlemde çembersel hareket yapan cismin K ve L noktalarındaki, hatta M'yi de istiyor. İp gerilmeleriyle orantılı bir soru. Fakat şurada bir bilgi var. K noktasından geçerken ipteki gerilme kuvvetinin sıfır olduğunu. E biz burada şunu biliyorduk. Burada yukarıya doğru etki eden kuvvetle aşağıya doğru etki eden kuvvet eşitse ip gerilmesi sıfır. Yani bu cisme etki eden merkezcil kuvvetin büyüklüğü cismin ağırlığı kadarmış. Şimdi L noktası ve M noktası. M noktası en basit olanı. Çünkü M noktasındaki merkezcil kuvvetin büyüklüğü buradaki ip gerilmesine eşit. Yani M için M G'yi buldum. Problem L noktası. Şimdi düzgün çembersel hareket yapan bu cisimler için L noktasının olduğu yerde bir açıyla hareket ediyormuş bu cisim. Hemen şöyle gösterelim. Şuradan hareketimizi yapıyor. Cismin kütlesi şöyle M. Şurayla yaptığı açıda otuz derece. Dedik ki biz merkezden dışarıya doğru etki eden bir merkezcil, merkez kaç kuvveti yani merkezcil eşit zıt yönlü, bir de aşağıya doğru M G kuvveti. Şimdi ben buradaki ip gerilmesini arıyorsam bu doğrultudaki bileşenleri kullanmak zorundayım. Hemen merkez kaç kuvveti eşit büyüklükte olduğu için M G'yi bileşenlerini ayırıyorum. Bir bileşeni bu, diğer bileşeni bu. Açıyı taşıdığımda şuraya gelen değerin M çarpı G çarpı sin alfa yani sin otuz değerine eşit olduğunu görüyorum. E, merkezcinin M G olduğunu bulmuştum. Yerine yazdım. O zaman L noktasındaki ip gerilmesi M G kadar merkezcilden, M G çarpı bir bölü iki kadar da ağırlığın o tarafa doğru bileşeninden gelecek. Yani burası için de üç bölü iki M G cevabını bulacağım. Hemen üç bölü iki M G'yi de buraya yazdığımda üç bölü iki M G'nin M G'ye oranından cevabımı bulmuş oldum. Şekildeki M kütleli cismin yatay düzlemdeki hızını vermiş. Şimdi burada ben şöyle bir şeyle tavsiyede bulunacağım size. Aslında burada gördüğünüz otuz yedi elli üç doksan üçgeninin kenar özellikleri kullanılarak çözülebilecek bir soru. Cismin her zaman aşağıya doğru bir ağırlık bileşeni, açısını ya da itmesini sağlayan dışarıya doğru merkez kaç kuvveti, gerçekte olmayan merkezle eşit büyüklükte kuvveti var. Bir de burada ip gerilmesi var. Ben bu üçüyle bu otuz yedi elli üç doksanı kullanarak bir üçgen elde ediyorum ve bunların katsayılarını buluyorum. otuz yedinin karşısında üç kat, elli üçün karşısında dört kat, doksanın karşısında da beş kat olduğu için diyorum ki buraya baktığımda merkezcil üç katlık bir kuvvetle M G dört katlık, ip gerilmesi ise beş katlık bir kuvvetle dengelenmiş. E bana sorduğu soru açısal hızı verip yarıçapın ne olduğunu soruyor. O zaman şu ikisini eşitleyerek, şu ikisini oranlayarak çözebilirim. O zaman diyorum ki üç bölü dört eşittir merkezcil bölü M G. Hemen yerine yazıyorum. M W kare çarpı R bölü M G dediğimde M'ler buradan birbirini götürecek. Açısal hızım verilmiş. Getirip bunun yerine dokuz olarak yazacağım. R soruluyor. G verilmiş on olarak işlemimizi yaptığımızda buradan cevabımıza da ulaşacağız. Artık matematiğini de size bırakmış olayım. Evet, birbirine bağlı cisimlerin dönerken sahip oldukları merkezcil ivmelerinin formülü merkezcil ivme açısal hızın karesi çarpı dönme noktasına olan uzaklığı ya da çizgisel hızının karesi bölü dönme noktasına olan uzaklığı diyorum. Ama burada en kolayı bunu açısalla çözmek, çünkü açısalı çözerken iki pi f kullanıyorduk. F frekanstı. E frekans da benim için tur sayısı demekti. Hemen tur sayılarını belirlersek bu soruyu çözeriz. iki R yarıçaplı bir tur atarken bağlı olduğu R yarıçaplıya iki tur attırdı. Eş merkezlisine de aynı turu attırdı ve soru burada zaten bitti. K'nın ivmesini soruyorsa dört W kare çarpı üç R, L'nin ivmesini soruyorsa yine dört W kare çarpı R. Aynı şekilde M'nin ivmesi soruluyor. W kare çarpı iki R. E, rakam karşılığına bak. on iki, dört, iki K L M sırasına ulaştık. Evet, eylemsizlik momenti ve dönme kinetik enerjisi ile ilgili bir soru. K L dişlileri belirli bir şekilde bağlanmışlar ve dönüyorlar. Ha, ben bunların hemen tur sayılarından açısal hızlarını bulabilirim. K bir tur atarken iki R ile L'ye iki tur attırdı. E soruyu artık çözdük. Çünkü bu cisimlerin dönme kinetik enerjilerinin formülü bir bölü iki I W kare. E diyor ki bana soruda K'nın dönme kinetik enerjisi L'nin dönme kinetik enerjisinin üç katı. Yani üç eşittir. Hemen K için yazalım. bir bölü iki I K çarpı W kare iken hemen diğeri için yazalım. bir bölü iki I L çarpı dört W kare. E şu, şunları götür. Bu dördü karşıya at. W'lar da gitsin. I K bölü I L oranı on iki olarak geldi. Sorular temiz. Yani aslında çembersel hareket soruları zor değil. Çembersel hareket soruları o soruda kullanılacak formülü biliyorsan çok da basit bile denilebilir. Evet, yine bir formül uygulama sorusu, açısal momentum sorusu. Şimdi üniversite sınavında bunlarla ilgili direkt birebir sayısal soru gelir mi derseniz açısal momentumla ilgili gelebilir. Dönme kinetik enerjisiyle ilgili gelebilir ama çemberselle ilgili formülün yorumuna dayalı sorular gelebilir ama biz formülleri bilmiyorsak zaten işlem de yapamıyorsak bu soruları da çözemeyiz. E ben burada hemen açısal momentum formülünü hatırlamalıyım. L eşittir M çarpı V çarpı R. E bu arkadaşların açısal hızları verilmiş, çizgiseli formülde kullanıyorum. E onu da biliyorum zaten. Çizgisel hız açısal hız çarpı dönme noktasından uzaklığıydı. Yani üç W iki L'den dönüyorsa bunun hızına altı V dersem iki W üç L'den dönüyorsa e bunun hızına da altı V derim. İstiyorsanız altı V altı V, istiyorsanız V V yazın, fark etmez. Soru L X'in L Y'ye oranıysa X'in kütlesinin Y'nin kütlesiyle oranını bilmem için hemen üstteki bilgiyi de iyice okumuş olmam lazım. Yeterince uzun türdeş çubuktan kesilen iki L ve üç L uzunluğundaki diye bahsetmiş. E o zaman olay çok basit bizim için artık. Ben bunların uzunluklarıyla kütlelerini orantılı verebilirim. Çünkü aynı maddeden kestiler. Yani iki L uzunluğundakinin kütlesine iki M dediğimde üç L uzunluğundakine de üç M derim ve soru artık çözülür. X için iki M çarpı altı V çarpı iki L. Hemen Y için yazalım. üç M çarpı altı V çarpı üç L dediğimde altılar gitti. iki, iki, dört, üç, üç, dokuz. Cevap dört bölü dokuz. Böyle bir soru olur mu derseniz olur. Üniversite sınavında sayısal sorumuz zaten çok az. Bununla ilgili sayısal soru gelme ihtimali mümkün. M kütleli sabit makaraya dolanmış yeterince uzun, hacmi ihmal edilebilen bir ipin ucunu M kütleli cisim bırakıyoruz. Cisim aşağıya doğru giderken üst taraftaki makarayı da döndürmeye başlıyor. Sistem serbest bırakıldığında aşağıya giderken mekanik enerji kaybı olmadığına göre, yani sürtünme yok demek. Hareket sürecinde aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? İpte oluşan gerilme kuvveti M G'den daha küçük, sabit ve daha küçüktür ya da M G'ye sabit büyüklüktedir gibi önermeler gelmiş. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Bu cisim ne tarafa doğru gidiyor? Aşağıya. Aşağıya hareket eden her cisme hareketinin hızlandığı için ters yönde bir eylemsizlik etki edecek. O da M çarpı A kadar. Yani ben buradaki ip gerilmesini bulmak istiyorsam o ip gerilmesi aşağıya giden ağırlık kuvvetinden yukarı doğru eylemsizliği çıkarttığımda e o zaman bu da doğru. Hemen diyorum ki kendi M G'sinden küçük. Makaranın üzerine uygulanan tork sabit büyüklüktedir. Makaranın üzerine uygulanan tork sabit büyüklükte olmasaydı bu cisim soruda söylendiği gibi aşağıya doğru giderken sabit bir hızla ya da düzgün bir hızlanan hareket yapmazdı. O yüzden makara üzerine tork etki etseydi sistem durur, yavaşlar ya da hareketinin türünü değiştirebilirdi. Sabit büyüklükte tork etki ettiği için sistem için açısal momentumunu koruyor diyebileceğiz. Makaranın açısal ivmesi sabit büyüklüktedir. Makaranın açısal momentumu sabittir. Bir tork etkisi olmadığı sürece bu kuvvetler her zaman korunacak ve korunmalıdır. Makaranın dönme kinetik enerjisi artar demiş. Bak, makaranın dönme kinetik enerjisi artar demiş. E o zaman ben burayı kontrol ettiğimde makara dönerken üzerine sardığı ipin yarıçapı azaldığından dolayı açısal momentum korunumundan, yani sistemin toplam açısal momentum korunumundan M kütleli cismin açısal momentumu artarken hızı arttığından dolayı makara için açısal momentumun azalacak değer alması lazım. Sistem için korunacak. E doğal olarak da makaranın dönme kinetik enerjisi burası için artar diyemiyorum.
Evet, bir Kepler sorusu. Dünya etrafında R bir, R iki yörüngelerde bulunan cisimlerin kütlelerini vermiş. Kinetik enerjilerine E bir, E iki demiş. Kinetik enerjinin formülü bir bölü iki M V kareydi. O zaman hemen yazalım. bir bölü iki M V birin karesi bölü bir bölü iki iki M V ikinin karesinin oranını soru iki diye vermiş. bir bölü ikiler gitti, m'ler gitti. iki karşıya çarpım. V birin karesi bölü V ikinin karesi dört. Yani V bir bölü V iki oranı iki. Yani şu arkadaş iki V ile giderken bu arkadaş V ile gidiyormuş. E ben çizgisel hızın formülünü biliyorum Kepler kanunlarında. Kepler'de bir uydunun bir çizgisel hızı G M bölü R ile bulunuyordu. Yani kendi kütlesinden bağımsız, gezegenin kütlesine bağlı. Bunlar sabit. O zaman bir bölü R ile ters orantılıdır dediğimde hızları oranı için bulduğum değerin bire iki çıkması için uzaklıkları oranında bire dört olması lazım. Yani burası R kadar, burası dört R kadar olursa bire bir bölü ikiden iki V'ye V değerini elde etmiş olabiliyorum. M kütleli bir cisim yer çekilmesi G bir olan gezegende, iki M kütleli cisim yer çekilmesi G iki olan bir gezegende P ile tartılıyormuş. O zaman diyorum ki P ağırlığı M kütlesiyle G bire, yine aynı P ağırlığı M kütlesiyle, hatta bu seferki ikinin kütlesi iki M'miş, G ikiye eşitmiş. E o zaman P iki M G olsa, yani ben buna G desem P iki M G olduğu için şu arkadaş iki G çıkmalı. Şimdi soruda diyor ki iki cisim birlikte ağırlıkları birinci gezegende P bir. Ha, iki cismin ağırlıkları birinci gezegende. Yani burası için baktığımda toplam üç M kütlesi iki G olan gezegende, üç M kütlesi G olan gezegende ağırlıkları oranı nedir diye sormuş. E zaten aslında çekim ivmeleri oranını sormuş oldu. Tertemiz bir soru. Basit harmonik hareket yapan bir cismin ivmesinin en büyük değerinin yarısı olduğu anda. Ha işte güzel bir uygulama sorusu. Şimdi basit harmonik hareket yapan cisimler iki nokta arasında K, L, M noktaları arası. Yani şöyle K M arasında harmonik hareket yaparken bu cismin ortada hız değeri maksimum, kenarlarda hız değeri minimum. Yani burada da hız değeri minimum, yani sıfır. Hızın minimum olduğu yerde ivmeleri maksimum, yani şuralarda ivmeler maksimum. Ortada ise ivme minimumdu. Harmonik harekette cismin ivmesi düzgün doğrusal artıp azalırken hız aynı şekilde değişmiyordu. Çünkü hızın anlık hız denkleminde uzaklığı Pisagor teoremiyle bulunuyordu ve şöyle bir formülü vardı.
R kare eksi x kare. Yani uzanımının tamamı eksi bulunduğu yerin karesi. Yani bunları birbirinden çıkartarak buluyordum ama ivme öyle değildi. İvme diyor ki bize ivmede soruda ivmesinin en büyük ivmesinin minimum olduğu yerde. Yani şimdi en uç noktada ivmesi bunun maksimum değer A'yı alıyorsa bunun tam ortasında, tam ortasında ivme A bölü ikisini alıyor. Soru buradan geçerkenki hızının kaç katı olduğu ya da ne olduğu. O zaman şöyle diyebilirim. Bunun, bunun tamamına ben iki R diyeyim. R desek R bölü iki ile uğraşırız. Yani şöyle, şöyle diyelim. O zaman bu arkadaşın maksimum hızı W çarpı iki R'ydi. Ama şu, şu noktaya da A noktası desek, A noktasındaki hızını bulmak istiyorsam da W çarpı yarıçapı ya da uzanımının maksimum olduğu yer iki R, iki R'nin karesi dört R kare eksi bulunduğu yerin denge noktasına olan uzaklığı R, R kare dediğimde A noktasındaki hızını da W çarpı kök üç R olarak buldum. E soru bunların birbirine oranını sormuş. Yani kaç katı olduğunu sormuş. Şu iki, şu kök üç bunların birbirine oranını sorgulamış. Evet, yine güzel bir karşılaşma. Nerede karşılaşır sorusu. Fakat bu ikisinin de bir basit harmonik hareket yaptığını, periyodunun t eşittir iki pi kök içerisinde L bölü G olduğunu bildiğim, şu P'den başlayan L uzunluğundaki cismin denge noktasının O noktası olduğunu, yani harmonik hareketini şöyle gerçekleştirdiğini biliyorum. Fakat K için bu bir tık daha uzaktan gerçekleşmeye başlıyor. Fakat uzunlukları ve çekim ivmeleri aynı olduğu için K da aynı harmonik hareketini şöyle kırmızıyla gösterdiğim gibi gerçekleştiriyor. Bak bunların daha uzaktan daha yakın olmasının bir önemi yok. Bu arkadaşların periyotları eşit. Yani ikisi de ilk çeyrek periyodunu yaptığında, ikisi için de T bölü dört kadar süre geçtiğinde, bu arkadaş O'ya geldiğinde periyodunun dörtte birini yaptı. Diğer arkadaş da yine O'ya gelmiş oldu ve ilk kez O noktasında karşılaştılar. Basit harmonik hareket yapan bir cismin kuvvet uzanım grafiği, genellikle pardon ivme uzanım grafiği, genellikle kuvvet uzanım grafiği veriliyor. Kuvvet uzanım grafiğinden yay sabitini çekiyorum ama bu sefer direkt ivme uzanım grafiğini vermiş. E ben ivmenin formülünü W kare çarpı R olduğunu biliyorum. O zaman hemen bu değeri yerine yazarsak ivmesinin sekiz olduğu yerde W kare dört pi üç alınacakmış. dört, hatta şöyle yazalım, dört pi kare bölü frekansı soruyor. F kare çarpı R. Hemen burada yerine yazarsam sekiz eşittir dört çarpı pi üç, üçün karesi dokuz çarpı F kare çarpı R.
R'si sekizlik ivmeye karşılık iki. Şimdi bana sorabilirsin. Hocam niye birim çevirmedin? Şimdi ivme santimetre cinsinden verilmiş burada. Metre. Uzanım metre cinsinden. Gerçi gerek de yokmuş santimetre çevirisi diye düşünmüştüm ama yok, direkt ikisi de metre olduğu için gerek yok. Ama yine de hatırlatayım. Burada bunu santimetre cinsinden vermiş. Bunu da santimetre cinsinden vermiş olsaydı santimetre saniye kare. Yine burada sadeleştirdiğimde aynı oranı elde edeceğim için çevirmeye ihtiyaç duymayacaktım. Ama burada böyle bir şeye gerek kalmadı. Ben okurken santimetre diye düşünmüşüm. Şu iki çarpı dört sekiz, bu sekizi götürdü. O zaman f kare eşittir bir bölü dokuz. Zahmet olmazsa bunun da bir bölü üç olduğunu bilelim. Evet gençler, özdeş yayların bağlanmasıyla oluşturulmuş sistemde özdeş yaylar diyorsa yay sabitlerinin eşit olduğunu, yani K K, burası için de K ve K diye aldım. Periyotlarının eşit olduğunu söylemiş. E şimdi bunlar seri bağlı. Seri bağlı yayların eşdeğer yay sabiti elektriğin tam tersi. Yani bunlar K bölü iki kadar yaparken bu arkadaşlar paralel bağlı. Onlar da iki K kadar yapıyor. Periyotlar eşitse o zaman iki pi kök içerisinde mx bölü iki k'nın iki pi kök içerisinde my bölü, hatta şuraya iki k yazdık, onu hemen değiştirelim. Şu iki k şurası k bölü iki olacak. Hemen onu <clears throat> k bölü iki yapalım. Şu arkadaşlar gitti. İki tarafında karesini aldığımda mx bölü k bölü iki eşittir my bölü iki k. E bunları birbirine eşitlediğimde mx bölü my oranının bir bölü dört olarak buluyorum. Evet. Yine bir basit sarkaç sorusu. T eşittir iki pi kök içerisinde L bölü G. Yani burada asılan cisimlerin kütleleri senin kafan karışsın diye var. Buraya yazılan açılar yine senin kafan karışsın diye var. Yani ben T X'i bulmak istiyorsam iki pi kök içerisinde dört L bölü G. Aynısını T Y için bulmak istiyorsam iki pi kök içerisinde L bölü G yazacağım. Bu arkadaşları böldüm. Bunlar gitti. Kök dışına iki, kök dışına bir. ikinin biri oranından cevabımız tertemiz bir iki. Evet, çivili soru en sevdiğim sorulardan biri. Burada uzun uzadıya işlem yapmadan periyodun formülünü hemen hatırlatıyorum. T eşittir iki pi kök içerisinde L bölü G. Bak rakam sabit, yerçekim ivmesi sabit. Kök L'ye kadar periyodu var. O zaman dokuzu kök L diye aldığımda üç T'lik bir periyot derim. beş L'si buradaysa kalanı dört L. dört L'yi içeriye aldığımda iki T. Yani üç kata iki katlık periyot oranları var diyorum. Periyodu üç T iki T demeye çalışmıyorum. Oranları üçe iki. Şimdi hemen soru bir şey vermiş bize. Bu sarkaç yirmi saniye sonra K noktasına geri dönüyormuş. Ha, başladı.
üç T yaptı. iki T yaptı. iki T'yi döndü. üç T yaptı. üç, beş, yedi, on. Yani gitti geldi toplamda on tane T ile bu arkadaş bu işi bitirdi ve bu yirmi saniye kadarmış. O zaman bir tane T'mizin iki saniye olduğunu bulduk. Soru bakalım nereyi soruyor bize? K noktasına döndüğüne göre diyor K O arası. K O arası yani üç T'yi sormuş. E getir yerine yaz. Cevabın altı saniye diye çıkmış olsun. Evet, yine güzel bir soru. ÖSYM'nin daha önce sorduğu iki sarkacı beraber kullanmış. Yay sarkacının ve basit sarkacın formüllerini hatırlıyoruz. T eşittir iki pi kök içerisinde L bölü G basit sarkacın. Yine T eşittir iki pi kök içerisinde M bölü K da yay sarkacının. Bu soruda diyor ki bu arkadaşlar harmonik hareketi yaparken periyotları eşit. O zaman ortamdaki yer çekimi ivmesi nedir? E bu ikisi birbirine eşit. Eşitleyelim. iki pi kök içerisinde L bölü G iki pi kök içerisinde M bölü K'ya eşitmiş. iki pi'ler gitti. Çıkart kök dışına. L bölü G eşittir M bölü K. E, G'yi istiyor. G'yi de yalnız bırak. Yani bunu yukarı at, çarp aşağıya at dediğinde K çarpı L bölü M orada oluşan yer çekimi ivmesinin değerini verecek bize. Evet arkadaşlar, böylelikle bitirmiş olduk bu çalışmamızı. Bu tekrarları yaptığınızda, bunlarla ilgili de aralıklı olarak soru çözdüğünüzde bu konuyla ilgili çok da büyük bir problemimiz kalmayacak.